Taş duvarlarımızın yapımı devam ediyor. Bir yandan da taş merdivenimizi yapıyoruz. Taş merdiven yapılırken dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Öncelikle rıht yüksekliğimiz 20 santim, genişliğimiz ise 30 santim. Basamak sayımızı ise buradaki taş duvarımızın yüksekliği 2,5 metre. 250 bölü 20 santimden 12 basamak çıkıyor. Yani toplamda 12 basamağımız oluşacak. Merdiveni yaparken taşlarımız tek tek gördüğünüz gibi işleniyor ve bu şekilde çok güzel bir görüntü oluşuyor. Tabi burada bir çıkıntı olduğu için buradaki taşların tek tek işlenmesi gerekiyor. Ortaya da gerçekten çok güzel bir sonuç çıkacak. Yan taraftan baktığımızda ise merdivenimiz şöyle yukarı kadar devam ediyor. Evet, buradaki merdivenimiz bitti. Bu da yan tarafta olan bir merdiven. Gördüğünüz gibi tüm derzleri verildi. Ve şu anda da iç kısımları süpürülüyor, temizleniyor. Daha sonrasında da oranın derz